Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Sizlere kalıp bal mumunun eritip kalıplara dökmeyi tarif edeceğiz. Bazen telefonda soruyorsunuz, böyle kalıp halinde gönderdiğimizde onar kiloluk bal mumlarını abi nasıl keselim, çok zor oluyor diyor. Bir tencere veya kazan artık büyüklüğüne göre ee, ocağın üstüne koyuyorsunuz. İçine su dolduruyorsunuz. Kaynadıktan sonra kazanın, tencerenin kapağını ters çeviriyorsunuz. Bakınız arkadaşlar, buhar çıkıp eriyen bal mumuna dolmaması için mutlaka şöyle bir tahta kaşık yardımıyla buharın aralardan çıkması için tahta kaşığı tencerenin kapağını ters çevirdiğinin arasına koyuyoruz. Ondan sonra bir kişinin yardımıyla böyle bal mumunu tutuyoruz. Ee, bal mumu eridikçe kaşıkla, kepçeyle kalıplarımıza döküyoruz. Bu kalıplarımız birer kiloluk, iki yüz elli gramlık, artık sizin e, yaptığınız işleme göre değişir. Böyle daha kolay bir şekilde oluyor. Bunu